Herkese merhabalar. Bugün birlikte ekşi mayalı siyez ekmeği yapacağız. Ee, ben normalde makinede yapıyorum artık ama herkesin evinde makine yoktur diye bugün tekrar eskiden olduğu gibi elimde yoğuracağım. Daha iyi kıvamlı görün diye. Makinesi olanlar makinede yapabilir. beş yüz gram siyez unu, en az üç yüz elli milim su gerekli. Ekstra olursa zaten ilave edeceğiz ki olacak. dört yüz milim, hatta dört yüz küsür milime kadar çıkabilir. Şu an tam beş yüz gram unum var. üç yüz elli mililitre suyu koyuyorum. Un, tartınız yoksa aslında kup ölçüleri var. Bu kupların, e, her boyu satılıyor. Hani neye tekabül ettiğini, gramajı belli oluyor. O şekilde ölçüle, ölçerek de yapabilirsiniz. Teraziniz yoksa. yüz gram ekşi maya. Bakın şöyle iki yemek kaşığı dolu dolu koydum. doksan grama falan tekabül etti. yüz gram iki dolu yemek kaşığı koyduğunuzda bir ekmek için yeterli. Ben ekşi mayamı dün beslemiştim. Bir saat oda sıcaklığında tutup buzdolabına kaldırmıştım. Bakın bugün gayet aktif kullanılır hale gelmiş. Dışarıda bekletmiyorum. Boşu boşuna ekşitmiyorum. Kullanacağımdan bir gün önce besleyip buzdolabına kaldırıyorum. Ertesi gün kullanıma hazır oluyor. on gram kadar tuz. Bu da bir dolu çay kaşığı yapıyor. Daha az koyabilirsiniz, hiç koymayabilirsiniz. Tercih size kalmış. Ben tuzsuz ekmek de çok yapıyorum. Bu şekilde. Şu an hamurumuzun kıvamı hala çok sert. üç yüz elli milim su koymuştuk fakat hala suya ihtiyacımız var. Ölçülü olması adına şuraya yaklaşık yüz mililitre su koydum. Yavaş yavaş ekleyin kalan suyu. Aldıkça eklersiniz. Birden cıvılmasındansa yavaş yavaş yapmak.
Kıvamı hala sert. Biraz daha su ekliyorum. Bu sırada şunu belirteyim. Gluten düşük unlar, siyez, çavdar, karakılçık gibi unlar ee, çok fazla, yani böyle çok fazla aşırı yoğurmanıza gerek yok. Kıvam alana kadar yoğursanız yeterli. Mesela tezgahta vurma işlemi vesaire yapılıyor. Görmüşsünüzdür. Bu işlemlerin hiçbirine gerek yok. Gluten düşük unlarda buna ihtiyaç yok. Çünkü yapısı gereği glutenin açığa çıkması gibi bir durum yok. Ee, boşu boşuna hamurunuzu yani yoğurmuş olursunuz. Bakın şu an hem yumuşacık hem de elime artık eskisi gibi yapışmıyor. Yani üzerine yaklaşık bir, evet, tam elli milim daha koymuşum. dört yüz milim su almış. Az biraz daha alabilir aslında. Ama ekmeğe yeni başladıysanız kıvamı tutturamamak adına kontrollü gitmeniz daha iyi olur. Şimdi daha iyi göreceksiniz kıvamını. Kabımızı şu şekilde yağlıyoruz. İster sıvı yağ ister zeytinyağı ne kullanıyorsanız, hatta elimizi de yağlayalım. Kabımızı şu şekilde hamurun altına doğru her yerine yağlıyoruz. Şimdi de ekmeğimizi top haline top haline getiriyoruz ve bırakıyoruz. Yumuşacık ve pürüzsüz bir kıvam alana kadar iyice yoğuruyoruz. Şimdi e, üzerine yoksa poşet, varsa kapak kapatıp en az iki saat bu şekilde dinlenmeye alıyoruz. Şimdi aradan yarım saat geçti ve hamurumu e, bir elden geçireceğim. Buna katlama, bezeleme, elden geçirme istediğinizi söyleyebilirsiniz. O da şu şekilde oluyor. Bakın hamur e, belli bir müddet geçtikten sonra yayıl, yayılmaya başlıyor. Artık kendini biraz bırakıyor. Elimizi hafif yağlıyoruz. Parmak uçlarımızı. Bu şekilde tekrar top haline getiriyoruz. Şöyle ben genelde ters çeviriyorum. Bu işlemi iki saat içinde, yani iki saatlik dinlenme süresinde iki kere, üç kere yapabilirsiniz.
iki saatin sonunda kalıbımızı alacağız. Ben böyle bir kapaklı kalıp kullanıyorum. Çavdar ekmeği kalıbı diye, çavdar kalıbı diye geçiyor ismi. Profesyonel ekmek kalıbı aslında. İçine hiçbir şekilde yapışma yapmıyor. Direkt hamuru koyuyorum. E, kapaklı bir şekilde de piştiği için yani nem lazım bizim ekmeklerimizin güzel pişebilmesi için. Fırınlarımızda o nemi su koysak da, su sıksak da e, yeterince sağlayamıyoruz. Bu kapaklar bunun için var. Ve gayet e, ekmeğinizin üstü yumuşacık, güzel bir şekilde çıkıyor. Öbür türlü açıkta pişen ekmekler e, kabukları daha koyu, daha sert ve daha kalın oluyor. Ben evde ekmek eğer sürekli yapmayı düşünüyorsanız, fiyatı tabii diğer kalıplara göre birazcık pahalı ama en azından e, yaptığınız zaman iki ekmek yapmak için iki tane bu şekilde kalıp almanızı tavsiye ederim. Bir tane yeter, bir tane de alabilirsiniz ama e, gerçekten ekmekler arasında çok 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 fark ediyor. Yoksa baton kek kalıbı tarzında kalıplar var. Hatta hemen şöyle bir tane göstereyim. Daha yeni e, ekmek pişirmiştim ben de. Hatta içinde susamları dahi <laughs> duruyor. E, daha yıkayamamıştım. Bu şekilde bildiğiniz klasik baton kek kalıplarına da yapabilirsiniz ama kalıpların boyutuna göre hamurunuzun miktarını biraz artırıp biraz çoğaltmanız gerekebilir. Mesela bunun için ben dört yüz elli beş yüz gram yeterli kullanıyorsam buna işte dört yüz gramdan yapabilirim. Beyaz un, siyez unu buna göre de değişiyor illaki ama bunları zaten yaptıkça her seferinde e, detaylandıracağım. Bu şekilde bunu da kullanabilirsiniz. Bir tık daha hamuru, yani un miktarını azaltıp yaparsınız. Suyu da ona eşit oranla azaltırsınız. O zaman tabii ki bunda da olur. Üzeri açık pişeceği için buna dikkat etmemiz gereken şöyle bir nokta olur. E, fırınınızın içine bir kap koyarsınız. Metal bir kap olur. En alta koyarsınız. Fırınınızla birlikte o da ısınır. Ekmeği fırına attığınız zaman o kabın içine kaynar su döküp anında fırının kapağını kapatırsanız içeride bir buhar yapmış olursunuz. Bu da ekmeğinizin tabii bir tık daha güzel olmasına etki eder. Ama ben fırının içinde su bulundurulmasını çok da tavsiye etmiyorum. Çünkü fırının rezidansına etki ediyor. Gerçekten hemen etki, yani hemen kötü sonuç almayabilirsiniz ama sürekli sürekli bu şekilde işlem uyguladığınızda e, yani fırınınızın bozulma ihtimali var. Fıs fısla su sıkmak da, yani o da bir çözüm ama fıs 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 yani yeterli gelmiyor. İstediğiniz kadar yapın. Hiçbir şekilde yeterli gelmiyor. En güzel çözüm bu kapaklı kalıplar oldu. Daha önce ben de açıkta pişiriyordum fakat bunları aldıktan sonra aradaki müthiş farkı görünce ben dedim neden daha önce almamışım.
Yani kalıp hakkında da diyeceklerim bu kadar. Zaten gluten düşük unla ekmek yapıyoruz. Kalıp dışında bir şey kullanamayız. Marketten aldığınız paketli e, siyez unu, işte çavdar unu gibi unları aldığınızda, yaptığınızda yani daha çok kabardığını göreceksiniz. Hatta yuvarlak sepet ekmeği tarzında ekmek yapıyorlar. Ama nasıl yapıyorlar bilmiyorum. E, o un gerçek un değil demek ki. Yani bir siyez ekmeği kabarıyorsa, hatta sepette yapılıyorsa, böyle yarılıyorsa o siyez ekmeğinden bir şey beklemeyin. Gerçek siyez değil demek ki. Ee, gerçek siyez ekmeği çok fazla, yani sadece mayanın gücüyle tabii ki kabaracak ama e, böyle yarılma tarzında bir kabarma beklemeyin. Böyle çok çok büyük bir beyaz ekmek gibi değil yani. Asla onun gibi kabaramaz. Ben ata tohum, işte taş değirmen unu almanızı tavsiye ederim. Yani alabileceğiniz yerlere de yardımcı olurum bulamayanlar için. Mesela bu siyez ununu e, Instagram'dan, Instagram üzerinden sipariş verdiğim e, birisi var. Oradan alıyorum ben düzenli olarak. Güvenilir de. İsterseniz bu videonun altına zaten etiketlerimi oradan alabilirsiniz. Evet, şimdi siyez ekmeğimize bir bakalım. Gene yayılmış. E, beni bir topla diyor. Bu ikinci olacak. İki kere siyez için yeterli. Daha fazla yapmanıza gerek yok. Elimi hafif biraz daha yağlayayım. Hiç yapmasak ne olur? Hiç yapmasak da bir şey olmaz. Yani benim bazen zamanım olmuyor. Hamuru yoğuruyorum, kalıbına koyuyorum. İki saat sonra direkt kalıba, yani hani kaba koyduktan sonra kalıba alıyorum. Yani e, bir değişiklik görmedim açıkçası ben. Böyle yok katlamalar, yok otolizler, yok bilmem neler. Sadece işi zorlaştırmak. Bu ekmekte oluyor mu? Oluyor. O ekmekte oluyor mu? Oluyor. Niye boşuna zaman kaybedelim? Ufak detaylara, böyle gereksiz detaylara takılalım. Ben bu yönde, yani bu şekilde düşünüyorum. Ekmeğimizin kıvamı harika. Şu an tam olması gerektiği kıvamda. Çok hoş. Ee, bir daha katlama yapmayacağım. Bir daha toparlama yapmayacağım. Direkt bir sonraki işlemim kalıba alma işlemi olacak. Şimdi siyezin artık e, kalıba alma vakti geldi. Siyez ekmeğimizi kalıba almak için önce tezgahımızı yağlıyoruz. Ben unlayanlardan, unlayanlardan değilim. Emin olun bu şekilde daha rahat oluyor. Bu şekilde hafifçe bir yağlıyoruz tezgahımızı. Hamurumuz çok güzel mayalanmış.
Şöyle elimi de yağlıyorum. Çok fazla hamuru söndürmeden dört tarafından bu şekilde bir açıyoruz hamurumuzu. Aynı zarf gibi ya da gözleme yapar gibi düşünebilirsiniz. Böyle katlıyoruz. Daha sonra isterseniz bunu böyle, hepsini böyle yapıp. Bunun birkaç yöntemi var. Ee, hangisini yapmak isterseniz saç örgüsü gibi yaptım önce. Şimdi de şöyle böyle çeke çeke yuvarlayarak şurada göstereyim tekrar. Kalıbımı yağlamıyorum. Çünkü benim kalıbıma yapışmayan kalıp. Ee, ama eğer baton kek kalıbında vesaire yaparsanız önce katı yağ ile tereyağıyla yağlıyorsunuz. Sonra unluyorsunuz ve ondan sonra hamurunuzu koyuyorsunuz içine. Hamuru kalıbımıza aldıktan sonra üzerini şu şekilde çok hafif bir şekilde unluyoruz. Ee, çok hafif olmaya da bilir. Şu şekilde. Ben zaten kapak örteceğim. Birazcık daha çok unlayabilirsiniz poşet geçirecekseniz. Ee, poşet çünkü bayağı nemlenecek ve o unu zaten bu hamur emecek gidecek. Ne zaman dolaba alacağız konusuna gelince de herkes için net bir saat yok. Herkesin evinin sıcaklığı farklı, mayasının gücü farklı, e, kullandığı maya miktarı farklı olabilir. O yüzden mayalama süresi de değişiyor. Yaz kış zaten fark ediyor. Yazın çok daha çabuk mayalanırken kışın altı yedi saati bile bulabiliyor bazen. Ben size kabarmış halini de gösterdikten sonra fırın bilgilerini en son vereceğim ve pişireceğiz birlikte. Evet, artık siyez ekmeğimiz dolaba atmaya hazır hale geldi. E, sizinki kaç saatte kabarır bilmiyorum. Benimki iki saati bile bulmadı. Mayamın e, güçlülüğünden de kaynaklanıyor olabilir. Ama tabii ki evin sıcaklığı da çok etkili. İkisi bir araya gelince şu an bakın e, üzerine serpiştirdiğimiz unların çoğu erimiş, nemlenmiş. Şu şekilde bir kabarıklık zaten belli oluyor kabarıklığı. Dört köşesinden şöyle baktığınızda bu haliyle bu ekmek dolaba atmaya hazır halde. Eğer sabah pişireceksek şu an hemen bunu kaldırıp dolaba atıyoruz. Bu şekilde kapağını örtüp dolaba atabiliyoruz. Fakat ee, ben dolaba atmadan hemen pişirmek istiyorum diyorsanız bu haliyle pişiremezsiniz. Biraz daha kabarmasını beklememiz gerekiyor. Ee, bir parmak kadar daha yükselecek bu. Ben size bu aşamada fırına atmadan önce nasıl süsleniyor onu da göstereceğim. Herkesin fısfısı olmayabilir. Bir tane küçük bir e, su fısfısıyla üzerine su sıkabilirsiniz ama yoksa da bu şekilde üzerine hafif ıslatabiliyoruz.
Eğer ki e, kapağını kapattığınız kalıbınız hani daha kısa boylu, daha küçük bir kalıpsa ve hamur kabardıktan sonra açmama gibi bir şansınız, bir durumunuz oluşacağını düşünüyorsanız, yani bu kalıbım daha küçük olabilirdi, kapağına yapışmış, yani kapağına kadar yükselmiş olabilirdi dolaptan aldığımda. O zaman süsleme imkanım olmazdı. Unlamayıp direkt süsleyip o şekilde de atabilirsiniz dolaba. Ama poşet geçirecekseniz poşete yapışmaması açısından üzerine tekrar bir un geçebilirsiniz hafiften. O şekilde de olabilir. Ben e, bu şekilde haşhaşla süslemeyi tercih ediyorum. Siyezlerde nedense haşhaştan vazgeçemiyorum. İstediğiniz şekilde desen yapıp süslemek size kalmış. Şimdi ben bunu ister dolaba atacağım, ister biraz daha kabarmasını bekleyip pişireceğim. Bu şekilde. Şu an artık siyez ekmeğim fırına girmeye hazır durumda. Bakın üzerini süslemiştik ve e, kabardığı nasıl belli. E, şöyle yandan kabarma miktarını tekrar göstereyim. Bu artık ben hazırım, beni pişirebilirsin diyor. Bayağı yükselmiş. Ben şimdi bunu fırına atıyorum. Fırınımı iki yüz elli derecede iyice ısıttım. Ekmeğimi atar atmaz iki yüz dereceye düşüreceğim ve en az elli dakika, elli beş dakika hiç bakmama bile gerek yok zaten. E, siyez uzun sürede pişiyor biraz daha. Sonrasında kontrol edebiliriz. Pişmediyse biraz daha tutacağım. E, altını kontrol ediyoruz ekmeğin. Altı böyle e, tak tak yaptığınız zaman tok bir ses gelirse, kalınlaştıysa tamam demektir. İsteyen üzerini ekstra kızartabilir, birazcık daha açıkta tutup, isteyen direkt yumuşak haliyle alabilir. Telin üzerinde iyice soğutuyoruz. Yaklaşık e, yani aslında bir gün tam ideal süre ama sabah pişirdiğiniz ekmeği akşamdan önce kesmeyin. Özellikle siyez, çavdar gibi gluteni düşük unlarla yaptıysanız bunu mutlaka yani hani göz önünde bulundurun, yoksa içini çekmemiş olur ve çiğ kalır. Yani çiğ kalmasa bile biraz daha nemli olur. Her zaman e, iyice dinlendirip öyle dilimleyelim. Ve siyez ekmeğim pişti. Şu an çok sıcak. Daha yeni çıkarttım fırından. E, bu sabaha kadar telin üzerinde soğuyacak. Sabah birlikte kesip içine bakacağız. Şu an çok sıcak. Tutamıyorum bile. Bunlar da diğer benim pişen ekmeklerim. <laughs> Ama bu beraber yaptığımız siyez ekmeği oluyor. Bakın altını da göstereyim.
Bu şekilde. Bu tok sesi duymamız gerekiyor. Gayet güzel. Şimdi birlikte pişen ve sabaha kadar telin üzerinde soğuyan siyez ekmeğimizi keseceğiz. İç dokusuna bakacağız nasıl olmuş. Kapaklı bir şekilde pişmişti. Siyez zaten biraz uzun sürede pişiyor biliyoruz. Eğer ekmeklerinizi daha kolay dilimlemek istiyorsanız bir gün poşette bekletip daha sonra keserseniz çok daha rahat kesilir. İlla ki bunlar e, sağlıklı ekmek olduğu için bu tarz kesmesi biraz zor olabiliyor. İsterseniz de yakınınızda bir fırın varsa oraya dilimletebilirsiniz. Bu şekilde iç dokusunu göstereyim ben size. Gayet sağlıklı bir ekmek olduğunu görüyoruz. Bu tarz ekmekler her zaman daha uzun süre tok tutar, daha besleyicidir. Zaten birçok faydası var. Gluteni düşük unlarla yaptığımız bu ekmekler bizim için çok daha sağlıklı, çok daha uzun süre bizi tok tutuyor. Ee, çok besleyici. Bu şekilde kahvaltıya da çok uygun, her öğüne çok uygun bir ekmek. Siyez ekmeğimizle ilgili e, bilgiler bu kadar. Umarım e, faydalı bir video olmuştur. <laughs> Umarım beğenmişsinizdir. Hepinize teşekkür ederim.